Değerli arkadaşlar hoş geldiniz. İnşallah hayırlısıyla yarın LGS sınavına giriş yapacağız. Peki bu LGS sınavında bizim tahminlerimiz nelerdir? Şöyle bir soru dağılımını bir tahmin etmeye çalışalım. Bakalım neler bekliyoruz. Birinci ünitede mevsimler ve iklim ünitesinden bize arkadaşlar genelde bu ünitede 2, 1, bazen 3 soru karşılıyor. Ama biz genel olarak birinci üniteden bu yıl için mevsimlerin oluşumundan bir soru, iklim ve hava hareketlerinden bir soru olmak üzere toplam 2 soru bekliyorum. Bu kısmın arkadaşlar basit olacağını düşünüyorum. Genel itibariyle tüm arkadaşlarımızın zorlanmadan birinci ünitedeki bu iki soruyu yapacağına eminim. Şimdi DNA ve genetik kod ikinci ünitemize geçtiğimizde bu ana ünitelerimizden biridir. Yani 4 ya da 5 sorunun geldiği önemli ünitelerimizden biri. Bu bölümde de DNA ve genetik koddan bir soru, kalıtımdan bir soru. Tabii bu değişkenlik gösterebilir. DNA ve genetik kodda DNA'nın kendine eşlemesi çıkabilir. Beklentimiz o yönde. Ya da DNA ve genetik kodla ilgili çekirdeğin içindeki bu kod gen dediğimiz işte kromozom, DNA, gen, nükleotitle ilgili bir soru gelebilir. Kalıtımla yine Mendel'in birinci, ikinci döllerinin çıkmasını, yani bir çaprazlama çıkmasını bekliyorum kalıtımla ilgili. Buna da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kalıtım sorusu biraz belki zorlayıcı olabilir ama DNA sorusunun basit olacağını düşünüyorum. Diğer bir bölümde ise ikinci ünitenin mutasyon modifikasyon kısmında bir soru, mutasyonla modifikasyon arasındaki farklar olabilir bu soru olarak ya da değerli arkadaşlar mutasyon tamamen ayrı gelebilir ya da modifikasyon tamamen ayrı gelebilir. Son bölümde de adaptasyon biyoteknolojiden bir soru bekliyorum. Buradaki beklentim biyoteknolojiden sorunun gelmesi. Büyük ihtimal ya klonlamayla ilgili bir soru gelecek ya da gen tedavisi, gen aktarımıyla ilgili bir soru beklentimiz var. Burada sadece kalıtımdan gelecek sorunun eleyici olacağını düşünüyorum. Diğer soruların rahatlıkla yapılabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Üçüncü üniteye geldiğimiz zaman üçüncü ünite biraz öğrencilerimizin çekindiği, biraz arkadaşlar zorlandığımız bir ünite. Üçüncü ünite ile ilgili katılarda basınç kısmında basit bir soru gelecek. Büyük ihtimal pizza sorusu gelebilir. Ya da bir şekil üzerinden kesilme ile ilgili sorular gelebilir. Ya da o Jenga soruları gelebilir. Ama ikinci sorumuzun Akışkanlarda basınç bölümü, yani sıvı ya da gaz olarak ben açık hava basıncından bir soru geleceğini düşünüyorum. Açık hava basıncının varlığını ispatlamaya yönelik birer soru gelebilir. Özellikle Torricelli deneyi ile ilgili. Yani buna biraz bakmanızı tavsiye ederim. Özellikle sıvı basıncı sorusunun ya da açık hava basıncı sorusunun artık hangisi gelirse bir tık ağır olmasını bekliyorum elemek için. Madde ve endüstriye, yani dördüncü üniteye baktığımda değerli arkadaşlar, dördüncü ünitede gene bizim çok sorunun geldiği, yani 4 ya da 5 sorunun geldiği bir bölüm. Madde ve endüstri bölümünde özellikle periyodik sistemden bir soru, bu periyot bulma olabilir ya da periyodik sistemin tarihçesi olabilir. Tarihçesinden bu zamana kadar çok soru gelmedi. Ya da dediğim gibi işte elementleri verip periyodik sistemde yerlerini yerleştirme tarzında bir soru gelebilir. İkinci soruyu da hani fiziksel kimyasal değişimlerden ziyade kimyasal tepkime sorusu bekliyorum. Grafikli bir soru, işte artan azalanlı bir tepkime sorusu bekliyorum arkadaşlar. Bu yönde beklentim var. Tabii bunların çok zor olacağını düşünmüyorum. Asitler bazlardan belirteç, yani indikatör ayraç dediğimiz bir soru gelebilir. İşte lahana suyu sorusu gibi ya da fenolftalin, metil oranj, turnusol kağıdı tarzı bir asit baz sorusu bekliyorum. Madde ve ısıdan ya öz ısıyla ilgili bir soru gelebilir ya da arkadaşlar tahminimce ısınma soğuma grafikleriyle ilgili yorum açık bir soru bekliyorum. Burada belki ısı sıcaklık, yani öz ısı kavramları biraz bizi zorlayabilir. 4 soru 4. üniteden bekliyoruz. Basit makinelere geldiğimizde basit makinelerden genelde 2 soru gelir. Gene öğrenci arkadaşlarımızın çok zorlandığı bölümlerden biri basit makineler. Peki basit makinelerde nasıl bir soru bekliyoruz? Değerli arkadaşlar, basit makinelerde 2 soru bekliyoruz. Bunun bir tanesini ben ya kaldıraçtan geleceğini düşünüyorum ya da makara, işte sabit, hareket ya da palanga tarzı bir soru. Diğer sorunun da bileşik makine olacağını, yani birden fazla basit makinenin bir arada sorulacağını düşünüyorum arkadaşlar. Eleyici kısımlardan biri de bu olabilir. Yani toplam fen bilimlerine baktığımızda 3-4 sorunun eleyici, bir 10-12 sorunun basit düzey, geri kalan artık işte 10-12 soru basit düzey desek, 3 soru eleyici desek, geriye kalan işte bir 7 ya da 5 sorunun orta düzey olacağını düşünüyorum. Yani sınavın fen bilimleri açısından zorlanmadan rahatlıkla 17-18 civarı, hatta daha üstünün yapılabileceğini tahmin ediyorum arkadaşlar.
Tabii bunlar tahmin, inşallah <laughs> böyle olur diyelim. Tüm arkadaşlarımız istediği yerlere yerleşir diyelim. Şimdi enerji dönüşümleri ve çevre bilimi 6. ünite. 6. üniteyi arkadaşlarımız çok seviyor. En çok sevilen, en çok soru çözülen ünitelerden biri. Ana ünitelerimizden biridir. Çünkü 4-5 sorunun geldiği bölümlerden biri de bu. Burada tabii besin zinciri ve enerji piramidinden bir soru gelebilir. Enerji dönüşümleri dediğimiz fotosentez, solunum. Genelde solunumdan soru bekliyorum. Bir soruda solunumdan bekliyorum. Bir besin zinciri enerji piramidi sorusu bekliyorum. Özellikle biyoçeşitlilik diyorum, biyolojik birikim, yani zehir miktarından bir soru gelebilir grafikli. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Diğer kalan sorularımızın da madde döngüsünden, madde döngülerinden ben azot döngüsünün çıkacağını düşünüyorum. Çevre sorunları ya da sürdürülebilir kalkınmadan da en az bir soru bekliyorum. Ya ozon tabakasıyla ilgili bir soru gelebilir. Ya da arkadaşlar hani gündemimize sıfır atık olduğu için sürdürülebilir kalkınmadan da bir soru da olsa tahminimce gelecek. Bu şekilde tabii bunlar tahmin. Bunu ne zaman göreceğiz? Hayırlısıyla yarın beraber gözetleyeceğiz arkadaşlar. İnşallah dediğim gibi güzel neticeleriniz olur. Son bölüm elektrik. Şimdi bazı arkadaşlarımız elektrik gelmez ya da az gelir ya da hiç çıkmaz tarzda düşünüyor. Ben elektrikten kesinlikle soru geleceğini düşünüyorum. Elektrikten iki soru bekliyorum. Bunlardan ilki elektrik yükleri ve elektriklenme kısmı, bir soru bekliyorum. Burada ne gelebilir değerli arkadaşlar? Elektriklenme çeşitlerinden işte sürtünme, dokunma, etkili elektriklenmeden bir soru gelebilir. Burada ben sürtünmenin geleceğini, işte C dediğimiz kodlama, cam, ebonit, yün, ipek tarzında o tarz bir soru bekliyorum. Bir de elektrik cisimlerden de topraklamayla ilgili bir soru gelebileceğini düşünüyorum. Bir de yıldırım şimşek olayları çok fazla sorularda karşımıza çıkıyor. Onlara da bakmak, dikkat etmek önemli diyelim. Yani 20 soruluk tahminimiz bu şekilde değerli arkadaşlar. Sınavın orta düzeyin biraz daha altında olacağını, yoruma açık soruların çok olacağını, bir iki sorunun gerçekten çok çeldirici olacağını, çünkü sınavda 18 ile 20 arasında bir yığılma ya da 17 ile 20 arasında başarı sıralamasında bir yığılma olacağını düşünüyorum. Tabii düşük netler de olabilir ama Türkiye ortalamasının 11-11,5 civarı bir net geleceğini, tahmin ediyorum. Diğer sınavlara göre, yani diğer LGS'lere göre bu LGS'nin daha basit olacağını, bu LGS'de Türkçe dersinin daha önemli olacağını, net belirleme açısından böyle olacağını tahmin ediyorum. Tabii bunların hepsi tahmin. Bugün cumartesi, yarın hayırlısıyla siz sınavlara gireceksiniz. Bir yıl boyunca emek verdiniz. Video izleyen tüm arkadaşlarımız için başarılar dilerim. Video izleyen tüm arkadaşlarımız inşallah güzel neticelere ulaşırlar. İnşallah güzel sonuçlar elde ederler. Sonuçlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın değerli arkadaşlar. Hepinize başarılar, iyi dinlenmeler. Bu videoyu izlerken güzelce dinlenin. Yarın sabah güzel bir hazırlıkla, güzel bir kahvaltı eşliğinde sakin sakin sınavımıza girelim. Sınavdan sonra da inşallah beraber yayınlanan soruları çözümleriz değerli arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Başarılar dilerim. Kendinize çok iyi bakın.